Selamlar arkadaşlar. Yeni bir OSM Central videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında 3-4-3 Ocak güncel taktiğiyle bulunuyoruz. Umarım arkadaşlar bu taktiklerde sizlere güzel sonuçlar ve şampiyonluklar getirecektir diye ümit ediyorum. Evet, buradan hızlı bir şekilde bir lig tablosu demek istiyorum. Şu an görmüş olduğunuz gibi Kızıl Elma Ligi'nde mücadele ediyoruz. Bize Inter çıkmıştı. Güzel bir mücadele oluyor. Hem Napoli, Juventus, gerçi Milan da vardı. Fakat Milan son zamanda aldığı görmüş olduğunuz gibi 5 maçtaki bir galibiyetle birazcık da alt sıra düştü ama Juventus, Napoli ve Inter arasında güzel bir mücadele oluyor. Buradan tabii tüm dostlarımıza selamlarımızı yollayalım. Hepsi birbirinden kıymetli, birbirinden değerli menajerler. Bu ligde de arkadaşlar şu an şampiyonluk için adaylığımız sürüyor. Umarım bu ligde de ilk 5'te tamamlayıp Kızıl Elma'nın en üst ligine çıkış yapacağız. Buradan da Kızıl Elma moderatörlerine selamlarımızı yollayalım böyle bir organizasyonda hem bize verdikleri için hem de genel olarak OSM'ye bu turnuvayı kazandıkları için teşekkürlerimizi edelim. Evet dostlar, menü kısmından bir diziliş demek istiyorum. Taktiğimiz 3-4-3-B taktiği olacak görmüş olduğunuz gibi. Bu arada hızlı bir şekilde taktiğe geçmeden önce de şunu da söylemek istiyorum. Dün attığım videoda arkadaşlar 7000 abone özel ödülü turnuvasının başvuru kayıtlarının başladığını söylemiştim. Hemen isterseniz sizler de dostlar şu an hem kartlarda çıkan kısımda hem de video bittikten sonra direkt dünkü videoya geçerek ödüllü turnuvaya katılabilirsiniz. Ödül büyük ihtimalle yine 5000 coins olabilir. Tam karar vermedim. Aşağı yukarı o tarzda bir şey olacaktır. Sonuçta bizim amacımız sizin coinslerinizi almak değil, size coins kazandırmak. Eğer siz de başvuru yapmak isterseniz dostlar, son başvuru tarihi 31 Ocak 20.00. Turnuva kaydı için dostlar sizden tek ricamız abone olmanızı istiyoruz. Artık yeni sistemde biliyorsunuz ki abone olanları görebiliyoruz. O yüzden dolayı abone olmanız bizim için önemli. Turnuvaya katılmak için de bir şart olarak aslında bunu koştuk. Umarım yanlış anlaşmalar olmaz. Bir de dostlar isterseniz bu videoya, isterseniz dünkü videonun altına yorumlar kısmına oyundaki kullanıcı adını yazarak sizler de kayıt yaptırabilirsiniz. İsterseniz artık videoya dönüş yapalım. Evet, 3-4-3-B demiştik. Burada üçlü forvet hattımızda bir sağ açık, bir sol açık, bir de merkez santrfor olacak. Asensio, Nolito ve Alcacer oynayacak. Dörtlü orta saha hattında iki merkez orta saha Caqueret ve Lozano, bir ofansif orta saha Gomez, bir de normal şartlarda defansif orta saha olması gerekiyordu. Fakat ben burada Pjanic yerleştirdim. Üçlü defans hattında merkez 3 stoper olması gerekiyor. Kostas, Boateng ve Martinez de yerlerini almış durumda. Kalecimiz de 106 overall'lık Subasic olacak. Evet, burada arkadaşlar kadro bütünlüğünü sağladıktan sonraki her zaman dediğimiz gibi oyuncu etrafında yeşil çerçeve olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Bu oyunu kazanmanız için OSM algoritması tarafından sizi ön plana atıyor. Az da olsa artı bonustur arkadaşlar. Lütfen oyuncunun dizimi doğru yapmaya çalışın. Yedekler kısmı ne olursa olsun boş kalmaması gerekiyor. Burada tabii yedekler şu an bir tık yanlış dizilmiş. Ben hemen bunu düzeltmek istiyorum.
Çünkü gerçekten yedekler arkadaşlar hayat kurtarabiliyor. Bence sizler de burayı önemseyin ve boş bırakmayın. Şöyle yaptıktan sonra kalecimiz de Soria sakatlandığı için dünkü Spezia maçında kalecimiz <laughs> yedek kaleci Padelli 68 overall. Evet, onun dışında dostlar yedekleri dizdikten sonra uzmanlar kısmına giriş yapıyorsunuz. Takımın kaptanı her zaman en yaşlı oyuncu olur dostlar. Bunun bilgisini vereyim. Tabi burada bazen maç sonu yorumlarda işte oradaki bilgi analisti arkadaş şey diyor. İşte sen 37 yaşındaki oyuncu yapsan da işte liderlik eksikliği falan göze çarpıyor der. Burada arkadaşlar OSM'nin bize istediği kriter hem oyuncunun yaşlı olması hem de takımdaki en yüksek overall'lı oyuncu olmasını istiyor. Fakat bunu sağlamak da gerçekten çok zor. Ama bunu sağladığınız zaman da bu da oyunu kazanmak için artı bir bonus olarak kayıtlara geçebilir. O yüzden bence bunu da biraz göz ardı etmezseniz sizler için iyi olabilir. Penaltılar forvetin her zaman en yüksek overall'lı oyuncusuna vermek durumundasınız. Paco Alcacer. Paco Alcacer'e verdim fakat Asensio'ya verecektim normalde. Ama penaltıları Alcacer'e attırıp serbest vuruşları da tam tersi Marco Asensio'ya attırıyorum. Burada yine orta sahanın en iyisine verebilirsiniz. Veyahut da forvetin en iyi ikilisinden bir tanesine verebilirsiniz. Kornerlerde sağ açık, sol açık veyahut da merkez orta saha verebilirsiniz. Burada Lozano zaten ligimizin asist kralı olduğu için 133 overall'la şu an kornerleri kullanacak kişi kendisi. Hemen taktikler kısmına giriş yapalım. Evet dostlar, 3-4-3-1 oynuyoruz. Oyun planımız paslı oyun olacak. Mücadeleyi en son anlatırız fakat biz paslı oyun oynuyoruz. Çizgi taktiklerinde forvetler sadece hücum, orta sahalar pozisyonu koru, defanslarda geride kal olacak. Baskımız 75, rakibe yakın oynama. Stil 72, hücumcu. Tempo 55, top hakim ol olacak. Markaj, alan markajı, offside tuzağı da hayır kalacak dostlar. Buradaki hayırdan kastım normalde evet yapmanızı tavsiye ederim fakat son ikidir bu offside kısmı ben sıkıntı yaşadığım için artık kendim garanti alıp hayır yapıyorum. Ama rakip uzun top kontratak gelirse direkt arkadaşlar offside tuzağını evet olarak yapıştırın. Tempomuz neydi? 55 top hakim oldu. Stil neydi? 72 hücumcuydu. Baskımız da 75 rakibe yakın oynamak olacak. Bu taktiği arkadaşlar biliyorsunuz zaten başlarını göreceğiniz gibi fark attıran bir taktik olduğu için genellikle botlara karşı kullanırsanız çok farklı galibiyetler, en az 5-6 farklı galibiyetler elde edebilirsiniz. Eğer kendi evinizde oynuyorsanız da yine sizden en az 5-6 rank, 7-8 rank düşük olanlara ve daha fazla düşük olan takımlara karşı kullanabilirsiniz. Deplasmanda kullanmanızı işte rakip sizden 10 rank ve üstünde güçlüyse kullanmanızı tavsiye ederim. Onun dışında 3-4-3 kullanan az da olsa kendinizi risk atmanız taraftarıyım ben. Evet, baktığımız zaman baskımız 75 olduğu için burada arkadaşlar mavi, yeşil, sarı hakemde çok agresif çıkabilirsiniz. Turuncu hakemde ve kırmızı hakemde normal çıkmanızı tavsiye ederim. Ben şu an hakem mavi olduğu için çok agresif çıkacağım. İsterseniz birkaç dostluk maçı atalım, bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. Şu an ligimizin ikincisi Napoli Furkan Ayspor'a dostluk maçı atalım. Gerçekten o da çok güzel bir iş başarıyor ve Napoli ile ilk haftada kaybettikleri puanın resmen adeta intikamını alıcasına çok güzel bir grafik içerisinde şu an ligin en seriye takmış takımı diyebiliriz. Buradan da selam yollayalım. 16 şuta karşı 5 şutluk üstünlüğümüz mevcut. 3-4-3-B ile %63 toplu oynamaya sahibiz. Baktığımız zaman da Asensio burada 3 golle yıldızlaşmış. Acaba frikten attı mı diye düşünüyorum ama 3 tane asistsiz gol var. İlla ki, pardon 2 tane var. İlla ki serbest vuruştan bir tane atmıştır diye düşünüyorum. Ligimizin üçüncüsü Juventus, bol gollü maç, artı 6 gollük bir maç olmuş. Burada tabii oyuncularımızda gelişmesi bizim için iyi bir haber. Asensio, Pellegrini, Asensio, Asensio, Pjaca ve Lozano atmış. 14'e karşı 7 şut görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu arada hem Napoli'den hem de Juventus'tan üstündüm. Hatta şu an kadroda birinciyim dostlar. O yüzden ben 3-4-3 taktiğini keşfedip sizlere sunmak istedim. Şu an kadro değerine görmüş olduğunuz gibi. Evet. <laughs> Bana da sürpriz oldu. Normalde bu videoya girmeden önce Juventus'un önündeydim. Juventus büyük ihtimalle ya antrenman bitirdi ya da bir transfer satış yapmış olabilir. Hızlı bir şekilde göz atmak istiyorum dostlar. Evet, Juventus satış yapmış. 77 milyonluk bir satış. Daha sonrasında neredeyse 120 milyonluk bir oyuncu transferi gerçekleştirmiş. Tebrik ediyoruz kendisini. Lindelöf ve Piatek artık İtalya Serie A'da mücadele edecek diyelim. Evet, dostluk maçlara devam edelim. Milan takımı gerçekten o da bayağı bir lider götürdü ligi. Oğuz Şahin. Hatta aramızda 2-3 hafta bendim, 2-3 hafta o liderde falan derken son 5 maçta sadece bir galibiyet aldığı için biraz geri düştü. Asensio, Alcacer, Nolito 13'te karşı 12 şutluk bir üstünlük. Rakip 4-3-B gelmiş. Bu arada bizden daha fazla şut çekmiş fakat bizim oyuncularımızın kalitesi daha fazla olduğu için görmüş olduğunuz gibi dostlar. Burada aslında bahaneye gerek yok. Kadro her şeydir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi rakibin taktiği belki bizden daha iyiydi ama sadece kadromuz iyi olduğu için ve becerikli oldukları için, potansiyel oldukları için biz 10 şut daha iyi olsa 3 gol atmayı başardık. Sampdoria Enes'i burada 5-2 geçiyoruz. Enes'e buradan selamlarımızı yollayalım. Haaland atmış. Alcacer, Asensio, Nolito, Kakuert, Haaland, Nolito. 15 şuta karşı 8 şutluk üstünümüz. Ligimizdeki üst sıradaki herkes 4-3 oynuyor neredeyse. Biraz alt taraflara bir dostluk maçı atalım. Gündem 46, özür dilerim, 5-0'a geçiyoruz. O bakalım ne çıkmış. O da 4-3 çıkmış. Yani bizim ligde 4-3'ten başka bir şey oynayan yok mu merak ediyorum. Kadir ekibimizin üyesi, o kesin 4-3 oynamıyordur. O çünkü biraz tuhaf bir arkadaşımız. Buradan selamlarımı yolluyorum Piksel Piksel'e. Mighty Tyler diyelim bakalım ne oynamış. Evet, 5-2-3 şaşırtmıyor çünkü gerçekten çok tuhaf bir arkadaşımız. <laughs> Buradan selamlarımı iletiyorum. O gerçekten Kadir'le OSM Central'ın kemik kadrosundandır, kaptanlarımızdandır. Selamlarımı iletelim. Son bir Soulfly atalım. 2-1 geçtik vesaire vesaire. Evet dostlar, taktik bu şekilde. Bu taktiği bahsettiğim gibi evinizdeyken botlara karşı veya da güçlü olduklarınıza karşı kullanabilirsiniz. Onun dışında tekrardan buradaki tüm menajer arkadaşlarımıza güzel mücadeleleri için tebriklerimi sunuyorum. Şöyle göstereyim hızlı bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi hatta seriler kısmında Napoli'nin de şu an bir yenilmezlik serisi var, 16 maçlık.
Onu nasıl yapacağız bilmiyorum artık. Onu indirmem lazım. Bakalım ne olacak. Gol krallarında hem size için de oyuncu tavsiyesi olmuş olsun. Osimhen, Lemar, Asensio güçlü. Bu güçlü kimmiş? Metehan Güçlü. Ben bunun ismini daha önce duymuştum. 19 maç 12 gol atmış. Tebrik. Lamela, Nolito, Artur Cabral. Pardon, Artur Cabral. Bu da iyi bir topçudur arkadaşlar. Çok gençtir hatta. O yüzden her ligi alabilirsiniz. Icardi var burada. Liverpool 4-1 yenmiş. Felipe Anderson, Davies, Haaland, Kramaric, Müsel, Alcacer, Wilson, Martial, Petagna, Badu, Bale ve Kviletia. Şu an biz 2022 mi oynuyoruz? 2020 mi oynuyoruz olsa. O yüzden Bale bu şekilde genç gözüküyor. Ama ligimizin gol kralı 20 maçta 14 golle Osimhen. Daha sonrasında Asensio yine bir gol aşağıda takip ediyor. Ama asist krallarında Lozano'da geçilmiş. Yanlış bilgi verdik bugün. Kusura bakmayın dostlar. Ben Lozano'yu birinci sanıyordum. Fakat 19 maçta 9 asiste ikinciye gerilemiş ki 3 tane birincimiz var aslında. 1-1-1-4 diye geçiyor hatta siz de görüyorsunuz. Ardından benim oyuncum Kaku Ert geliyor. O da 19 maçta 8 asistle 4. sırada diyebiliriz. Evet, bunlar da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi asist tablomuz. Bu arada bunlar şu an 2 yaşlarında değiller. 2-3 yaş gençler. Söylüyorum dostlar şu an çünkü biz 2005 yılında olduğumuz için biz 2005 yılındaki güncel kadrolarla oynamıyoruz. Hatta yazmıyor mu? Evet, yok, yazmıyormuş hangi lig oldu. Ama şu an o şekilde söyleyebilirim. Ben öyle biliyorum en azından. Ben mi yanlış biliyorum? Mesela burada Nolito 32 yaşında falan. Asensio 23 yaşında. Asensio 23 yaşında olamaz mesela şu an. Bir şey oluyor ama ben de bilmiyorum dostlar. Neyse. Bir videonun daha bu şekilde sonuna gelmiş olalım. Dünkü videoya gerek arkadaşlar kaydınızı yaptırabilirsiniz. Abone olmanız ve kullanıcı adı yazmanız zorunludur. Bunlara göz atarsanız, bunları dikkatlice yaparsanız çok sevinirim. Dünkü videoya istinaden bazı arkadaşlar dünkü değindiğim konu hakkında çok fazla destek gösterdiler ve arkadaş hakkında çok fazla <laughs> bilgi paylaşımı geldi. Eyvallah diyorum herkese, teşekkürlerimi sunuyorum ama çok fazla dediğim gibi önemli bir şahsiyet olmadığı için çok da fazla gerekmiyor bu bilgiler. Kendisi kampta basabilir, botta basabilir. Yetmezse abone de basabilir ki abone de basmış maşallah kendisi. Günde 150 abone kazanan bir OSM kanalı. Neyse, yapacak bir şey yok dostlar. Bu şekilde bir videonun da sonuna gelmiş olalım. Sürçülisanımız olduysa affola dostlar. Bizden şimdilik bu kadar. Dediğim gibi turnuva kayıtları için önceki videoya gidebilirsiniz. Bu videoda kullanıcı adınızı yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.